Yeni bir günden merhabalar. Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Şöyle hemen yağmur yağmış sabah. BİM'e gidiyorum. BİM'de çok güzel şeyler var bugün. Gidelim bakalım. Benim favori temizlik ürünlerim de geldi. Şöyle hep birlikte bakalım. Şimdi markete geldim arkadaşlar. Bakalım geldi mi? İnşallah buraya gelmiştir. Aa, sütlerde yine indirim var. Dost süt on dokuz doksan. Bayağı indirimli. Ne kadardan düşmüş? yirmi üç elliden düşmüş. Ama iyi fiyat. Hadi bakalım gidelim. Şimdi haftanın ürünlerinin olduğu reyona geldim arkadaşlar. Bakın şöyle kozalak mumlar çok güzel. kırk dokuz lira bunların fiyatları. Bence gayet uygun fiyata geldiler. Şöyle bakın parıltılı led. Buna da bayıldım. yüz doksan dokuz liraymış. Bu neymiş? Ledli şöyle ay küre yüz yetmiş dokuz lira. Ledli müzikli dekor dokuz yüz doksan dokuz lira. Şöyle ağaç seramikler var arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz lira. Bir de şu biliyorsunuz ledli kar tanesi, bunlar da çok güzel. Ne kadarmış? iki yüz yetmiş dokuz lira. Şuna da bayıldım. Led zinciri kozalak iki yüz doksan dokuz lira. Şu da çok güzel ve uygun. Metal mumluk yüz yirmi dokuz lira. Şöyle yirmi dörtlü kalempiler var arkadaşlar. yüz otuz dokuz lira. Bir de şu peçeteler çok güzel. Çok hoşuma gitti. Peçeteler otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın şöyle desenlileri de var. Şöyle. Şunu düzelteceğim birazdan. Şu da çok hoşuma gitti. Kahve sunumlarında ne kadar güzel olur. Ne, ne kadar? Hemen söyleyeyim size. yetmiş dokuz lira. Şu da güzel. Bu da ledli. Hemen göstereyim size. Ne kadarmış? Ledli mini ağaç iki yüz doksan dokuz lira. Bir de şöyle ledli porselen var. İçerisine mum koyuyorsunuz. Ne kadarmış? iki yüz yetmiş dokuz lira. Bir de şu kapı süsüne bayıldım. Çok güzel değil mi? iki yüz altmış dokuz lira. Şunu göstereyim size, dönme dolaplar. Ne kadarmış? iki yüz doksan dokuz lira. Bir de bakın şöyle Head and Shoulders'ın şampuanı geldi. Şöyle çamaşır makinesi temizleyicisi geldi. Şunu kapsül yüz kırk dokuz lira. Oda kokusu geldi ve aşağıda benim favorilerim var. Bunları çok seviyorum. Ahşap temizleyici otuz altı lira elli kuruş. Ama gerçekten çok güzel. Arap sabunu otuz sekiz lira elli kuruş. Ve yüzey temizleyici elli iki lira elli kuruş. Ama bunlar çok güzel ve çok uygun fiyata geldi. Bir de şöyle ışıklı dekor.
Ne kadarmış? iki yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle bu hafta yıkılıyor bence. Bir de bu köşe var arkadaşlar. Şöyle bakın üçlü kadın çorabı elli dört lira elli kuruş. Şöyle bakın beşli çocuk çorabı altmış dokuz lira elli kuruş. Yağ çözücü elli dört lira elli kuruş. Bir de Elsev'in şu şampuanları seksen beş lirada. Bu benim saçımı çok döktü. Bunu bıraktım ben. Ya ben şunu merak ediyorum. Nasıl acaba? Çok uygun. yirmi üç lira elli kuruş ama hiç kullanmadım. Daha önce kullananlar varsa aşağı yorum yazarsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Bir de şöyle Cif. Cif'in de bu rengini hiç kullanmadım. otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş ve şu çok uyguna geldi. Komili'nin sıvı sabunu normalde üç litrelikler altmış dokuz lira ama buraya dört litrelik altmış dokuz lira geldi. Beni de siz uyardınız, dediniz ki A yüz birden alacaktım, alma Selma, salı günü BİM'e geliyor ve altmış dokuz lira dediniz. Gerçekten bayağı uyguna geldi. Şimdi nasıl götüreceğim o kadar şeyi diye düşünüyorum. Ama az önce var ya bayağı kişi aldı. Şöyle ben de bir tane alayım. Zor da olsa getiririm. Bunlar böyle sekiz tane falan geldi arkadaşlar. Kaçırmayın bu fiyata. Bu bana, beni epey idare eder. Öyle. Şurada da yüzey temizleyiciler var. Böyle mop yer havlusu yüz on dokuz lira. Şöyle diş macunu yetmiş dokuz lira. Bir de şurada duş jeli var. Katalogda çok küçük görünüyordu. Bayağı büyük. elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve şurada günlük petler var. Bunların fiyatı da kırk dokuz lira.
Ben az önce eve geldim arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı poşetten çıkarttım. Mira da açmak için sabırsızlanıyor. Şu mum çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bir tane bundan aldım. Bir tane de şundan aldım. Bu da çok güzel olur kahve sunumlarında diye düşündüm. Böyle gold gold. Mira şimdi bunları açacak bize. Şurasını çevir anneciğim.
Nasıl çevriliyor?
Dur bakalım. Şöyle çevirelim. Evet, açtık şimdi.
Aa, mum bu.
Evet anneciğim, mum. Kahve sunumlarında güzel olur diye düşündüm.
Anne bu iğrenç kokuyor kokusu.
Kötü mü kokuyor?
Koku.
Bakayım. Evet, biraz naylon kokuyor. Şöyle gold detaylı mum aldım bir tane. Kahve sunumunda güzel olur diye düşündüm. Diğerini de açıyor. Aç bakalım. Çok heves etti. Böyle renkli renkli ya. Çok hoşuna gitti Mira'nın da.
Açabildin mi?
Açtım açtım.
Ay o da çok güzel Miroş.
Aa, bak eğer buraya koyunca deniz atı gibi.
Evet, çok hoş. Gerçekten şöyle yakından bakalım mı? Ay çok güzel simleri Mira. Bayıldım.
Bak elime sim bulaştı.
Evet, bir tane şöyle peçete aldım arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Ve ben Doğan'ın ürünlerine bayılıyorum biliyorsunuz.
Ana.
Gerçekten çok beğeniyorum Doğan'ın ürünlerini. Şöyle bir tane Arap sabunu aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Ee, daha önce aldım, kullandım. Koltuk silmede falan mükemmel oluyor Arap sabunu. Böyle çok da köpürmüyor. Güzel de temizliyor. Kaçırmayayım dedim. Ve favori yüzey temizleyicim. Ben bunun üstüne tanımıyorum. Evet, beyaz sabun kokulu her yerde var. Ama bu başka. Hem kalıcılığı başka hem de kokusu başka. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Kaçırmayayım dedim. Mira peçeteyi açmak istedi. Hadi aç bakalım. Yakından görelim peçeteleri de. Şöyle bize göster Miracığım. Ay çok güzel. Peçeteler de çok güzel.
Anne kurabiye gibi gözüküyor.
Evet, Mira ilk kurabiye sandı bunları. Ve son olarak da şu sıvı sabunu aldım. Geçen gün ben A yüz bire gittim. üç litresi altmış sekiz liraydı. Benim can takipçilerim dedi ki Selma BİM'e geliyor salı günü dört litresi altmış dokuz lira. Beni karlı ettiniz. Gerçekten dört litre aldım. Bir de Komili baktım şey ürünü değil. Ee, siz söyleyin adını. Boykot ürünü değil arkadaşlar. Onu da baktım. E, Türkiye'de üretiliyor. Ona göre aldım. Öyle benim BİM ganimetlerim bunlardı. Bugün inanılmaz bir kalabalık vardı. Böyle her şeyi alan alanaydı arkadaşlar.
Anne açar mısın?
Hangisini anneciğim?
Bak şunu.
Ha, şunu mu çıkartayım?
Evet.
Tamam, tek elle çıkartamam. Dur bakalım. Heh, çıktı. Mira en çok bunu sevdi.
Anne bunu,
Mira güzel olur değil mi?
bunu sevmedim. Bunu, bunu, bunu ben sevmedim.
Sunumlarda falan.
Kötü kokuyor. Bunu ben, o senin olsun.
Kötü mü kokuyor? Bakayım nasıl kokuyor? Evet, biraz naylonsu kokuyor.
Ama bu çok güzel kokuyor.
Bakayım. Evet, o çok güzel kokuyor. Tamam, o senin olsun, bu benim olsun. Anlaştık mı? Tamamdır. Şimdi hemen Mira'yı okula hazırlayacağım. Biz BİM turumuzu yaptık. Şimdi Mira okula gitmeden börekçide bir börek yiyelim dedik. Değil mi Mira?
Anne ama beslenmeme ne koyacaktık?
Beslenmene de açma alacağız. Meyveni falan koyduk. Normalde pankek günü ama hiç yemiyor arkadaşlar. Bu arada Mira'nın şıklığı.
Çünkü midem bulanıyor çikolatada. Aa bak şuradaki büyük sınıf.
Mira. Evet. Mira bir şey söyleyeceğim. Bu ne kadar şıklık böyle. Büyük sınıf öğretmenin, evet.
Şuradaki bak. Evet o benim öğretmenim değil mi ama?
O yan sınıfın öğretmeni.
O bizim sınıf. Evet.
Evet.
Orada geziyor.
Evet. Hadi bakalım.
Bak şuradaki
Hadi bakalım gel. Şimdi geldik. Buranın pideleri çok güzel oluyor. Midemi hiç rahatsız etmiyor. Bir de çok temiz arkadaşlar. Şöyle çay da söyledim. Mira da pideci. Bakın bayağı kalabalık burası yani. Bayağı bir kalabalık. Şöyle. Hadi bakalım. Afiyet olsun kızıma.
Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dün böyle videoyu sonlandıramadım. Dedim ki bugün kaldığımız yerden devam ederiz. Sabah kalktık, Mira'ya kahvaltısını hazırladım. Uras'ın karnını doyurdum. Çocukları hazırladım. Mira'yı okula getirdim. Geldim. Şimdi Uras'ı uyuttum arkadaşlar. Şöyle dedim ki sizlerle birlikte sohbet edelim. Videoyu açayım. Dün gerçekten benim için çok kötü bir gündü. Hem Uras'a aşı yaptırdım. Uras hiç durmadı. Korktu. Bacaktan aşı yap- yapıldı. İki tane bacak. Bir tane de koldan arkadaşlar. Korktu. Gece de inanın hiç uyumadı. E, artık en son bir baktım ikimiz beraber uyumuşuz. Uras böyle, böyle benim ayağımda uyumuş o derecede. Neyse e, dün ne oldu biliyor musunuz? Dün hatta size video çektim. Mira ile birlikte hazırlandık. Çok güzel pidecide pidemizi yedik falan derken okula girince kız, kıza bir ağlama geldi. Yani çocuğuma bir ağlama geldi. Bırakamadım onu orada. Anne ne olur dedi, beni bırakma. Ne olur dedi anne. Beraber gidelim, beraber eve gidelim falan. Biliyorsunuz Mira iki senedir okula gidiyor. Bana da dün, <clears throat> dün değil pardon, ondan önceki gün yorumlar geldi. Hala geliyor gerçi. Selma, Selma Hanım dediniz işte e, Uras evde ya, belki onu e, gördüğü için ikisi de aynı evde olmak istiyordur. İşte isterseniz okula göndermeyin diye. Aslında çok doğru bir düşünce. Ben onu düşünemedim açıkçası. E, doğru söylüyorsunuz. Hani ben Uras'tayım, işte o da bizle birlikte olmak istiyor gibi gelebilir. Ama inanın ben onun için istiyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız, bakın burada ben e, çok enerji de versem üç saatten fazla ilgilenemiyorum, yoruluyorum. Tabii ki de oyun oynuyoruz, aktivite yapıyoruz, kitap okuyoruz ama bunların hepsi gün içerisinde üç saat oluyor. Geriye kalan zamanda da çok fazla Mira böyle kendisiyle, oyuncaklarıyla oyun oynayan bir çocuk değil. İşte ya bulaşık yıkar Mira, e, ya işte bebeklerini konuşturur, onları da yapıyor. Sonra telefon, tablet istiyor. Çok fazla böyle telefon, tablet de vermek istemiyorum inanın. Hani o gelişsin, sosyalleşsin diye zaten tam gün yazdırmadım. dört saat gidiyor ya. Sadece okula dört saat gidiyor. O da ne için biliyor musunuz? Birazcık sosyalleşsin diye. İşte dün o kadar ağladı ki artık dayanamadım. Ee, artık siz buna loğusalık mı diyeceksiniz? Biliyorsunuz ben çok sulu gözlüyüm. Hemen ağlarım, anında ağlarım. Hiç dayanamam. Keşke tutabilsem o gözyaşlarımı ama tutamıyorum. Gözümden bir damla yaş aktı.
Çünkü öğretmen dedim ki öğretmenim hani çok ısrar ediyor. Ben dedim onu eve getireyim dedim. Yani belki de gelmeyiz dedim. Öğretmen dedi ki Selma Hanım beş dakika şu odada görüşelim mi dedi. Diğer öğretmenler Mira ile ilgilendi. Dedi ki bakın dedi şu anda Mira'yı gönderirseniz Mira asla bir daha okula gelmez dedi. Güçlü olun ya dedi. Belki Mira dedi şu yaşadıklarını büyüyünce hatırlamayacak bile ama siz dedi asla bunları unutmayacaksınız. O yüzden güçlü olun. Ee, yani net olun dedi. Okulda kalsın dedi. Ondan sonra öğretmen o kadar güzel konuştu ki benimle. Benim de dedi beş yaşında çocuğum var falan. Resmen dertleştik yani hocamızla. Hocamız da çok tatlı. Gerekirse bir saat kalsın, çok kötü olursa ben sizi arayayım dedi, e, çağırayım dedi. Ondan sonra işte ben de geldim geri eve. Ondan sonra işte bayağı kaldı yani günün sonuna kadar kaldı arkadaşlar. Bugün dedim ki bak Mira okula gitmek istemezsen göndermeyeyim seni. Yok anne gideceğim dedi. Bugün de işte süt kaynattık, yoğurt falan yapacaklar. Öğretmenimize çiçek aldık çünkü çok ilgilendi. Dün Mira ile o kadar ilgilendi ki kucağında taşıdı onu, öyle söyleyeyim size. Öyle yani ama zorlamayacağım. Gerçekten bu hafta deneyeceğim. Bu hafta artık böyle gitmek isterse göndereceğim. Gitmek istemezse de artık evde bir sene geçirelim. İnanın Mira'nın evde kalması benim için daha iyi. Ben bu soğukta yani iki çocuğu birden dışarıya çıkartıyorum. Evimde otururum. Keyfime bakarım. Daha kolay da video çekerim. İnanın ben onların geleceği, onların sosyalleşmesi, onların körelmemesi için böyle yapıyorum. Ama işte bakalım duruma göre ilerleyeceğim. Ama öğretmenle de konuştuğumuzda hani okula gelmesi daha iyi, daha sağlıklı olur dedi. Bakalım arkadaşlar, yani burada mutluysa burada kalsın, orada mutluysa orada kalsın.
Uras'ın karnını doyurdum, altını değiştirdim, eline poşet taktım, geldim arkadaşlar, kahvemi yaptım. Çok seviyor. Eliyle böyle poşette oynamayı gerçekten çok seviyor. Dedim ki şöyle güzel bir sunum yapayım. Eski sunumculardan kim kaldı? <laughs> Eskiden ne modaydı? Herkes böyle kahve sunumları yapmayı çok severdi. Ay elim yandı. Yaklaştırayım dedim ki birlikte yakalım, birlikte keyif yapalım. Şöyle ilk kez sizinle birlikte yakalım. Gelirken de ne aldım bir milyoncudan biliyor musunuz? Şunu. Bunu da hemen altından yakayım. Şunun altına koyacağım. Hemen göstereyim size.
Of diyorum, of diyorum. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Çok güzel durmadı mı? Şöyle size şu şekilde göstereyim. Ben saati olsun ya. Çok seviyorum. Yani günde şöyle bir on dakikada olsa biraz kitap okuyabilirsem, biraz böyle kendim için güzel sunumlu kahve yapabildiysem, yüzüme iki allık sürebildiysem, ibadetimi o gün yapabildiysem gerçekten çok mutlu oluyorum. Şöyle bu kahve benden size gelsin arkadaşlar. Şunu iyi ki aldım ya. Çok hoşuma gitti. Mutfağa geldim şimdi arkadaşlar. Yemeği üstüne attım. Mehmet de Mira da geldiler. Kudurmaca devam. Burada böyle oyun oynuyorlar. Top oynuyorlar. Dedim ki oradaki çiçeği alın. Heh, Uras da ağlamaya başladı. Ben Uras'a bakayım. Onlar baba kız oynasınlar.
Saat on iki buçuk oldu arkadaşlar. Mehmet de Mira uyudu. Ben de şimdi Uras'ı uyuttum. Artık ben de yavaş yavaş yatarım. Videomu düzenledim, editledim. Dedim ki bir de sizlere veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Şimdi Bahar'ı izliyorum. Dün izleyemedim. Bugün dedim eski bölümünü izleyeyim. <coughs> Öyle yani. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.